Baş ağrısı hangi durumlarda acil servise gitmeliyiz ya da bir doktora görünmeliyiz?
Görme bozukluğu varsa tümör olabilir. Eforla, ıkınmayla, şarkı söylerken, cinsel ilişki esnasında veya kabızlık var tuvalette ıkınırken çok şiddetli baş ağrısı, başımda sanki bir şey patladı, ölüyormuşum gibi hissettim, kusma oldu diyorsa bunlarda da yine anevrizmayı düşünebiliriz. İlk defa böyle bir baş ağrısı hissettim, sanki beynimde bir şey patladı ve ölecekmiş gibi hissettim. Böyle bir cümle varsa bu anevrizma olabilir.
Bir de baş ağrısı toplumda çok sık görülen şikayetlerden biri. Haliyle bazen korkutucu da gelebiliyor baş ağrısı. Şunu öğrenelim sizden hocam. Baş ağrısı hangi durumlarda acil servise gitmeliyiz ya da bir doktora görünmeliyiz? Bunu ilk olarak anlatabilir misiniz bize?
Şöyle söyleyeyim, gerçekten ekranların, yani bilgisayar ekranının karşısındasınız, telefonun karşısındasınız, televizyonun karşısındasınız. Sürekli o mavi ışığa maruz kalıyorsunuz.
Hı hı.
Bu bir baş ağrısı yapar mı? Yapar.
Evet.
Sinüzit baş ağrısı yapar mı? Yapar. Tansiyon baş ağrısı yapar mı? Yapar. Stres yapar mı? Yapar. Ama sizin sorduğunuz soru hangi şartlarda telaşlanmalıyız? Hangi şartlarda doktora gitmeliyiz? Eğer yakın zamanda bir kafa travması geçirdiyseniz, o kafa travmasını takiben daha önceden olmayan bir baş ağrınız olmaya başladıysa, bu baş ağrınız her geçen gün artıyorsa, beraberinde böyle yüzünüzde, kolunuzda, bacağınızda uyuşma veya konuşmada bozukluk veya yakın çevrenizdeki insanlar yürürken bir tarafa doğru böyle bir dengesizlik gibi bir şey hissediyorlarsa en kısa zamanda acil servise başvurun veya beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanına görünün. Çünkü o travmanın sonucunda bir kanama olmuş olabilir. Bu kanama arttıkça kendini önce baş ağrısı olarak gösteriyor. Arkasından uyuşukluk, kuvvet kaybı, konuşma bozukluğu, unutkanlık gibi devam edebiliyor. Bunu eğer geciktirirsek hayatınıza mal olur. Veya bir kişi daha önce fazla baş ağrısı yakınması yok ama baş ağrım her geçen gün artıyor ve baş ağrımla beraber kolumda, bacağımda uyuşukluk hissediyorum, yüzümde uyuşukluk hissediyorum, konuşma bozukluğum var veya baş ağrımla beraber bayıldım diyor. Aslında bayıldım dediği epileptik bir nöbet olabilir.
Hı hı.
Olabilir. Unutkanlık varsa, beraberinde bir bulantı hissi varsa bunlarda da yine beyinde bir kanamayla beraber veya ayrı tümör de olabilir. Görme bozukluğu varsa tümör olabilir. Baş ağrısının yanında eşlik eden bu tarz nörolojik hasarlar eğer mevcutsa ve baş ağrısı artan özellikte ise en kısa zamanda acil servise veya beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanına görünmenizde fayda var. Çünkü geciktiğiniz zaman hayatınızı ödersiniz. Ama bunun dışında migren ağrısı tarzında bir ağrı olabilir. Trigeminal nevralji ağrısı olabilir. Tansiyona bağlı ağrı olabilir. Bunlarda da yine hekiminize görünün.
Doğru tanı konulsun, doğru tanıya doğru müdahale yapıldığı zaman o ağrının önüne geçmiş olursunuz.
Peki hocam tümör de dediniz, hani çok sayıda hastalığı saydınız ama şimdi baş ağrısı olduğu zaman insanların aklına daha çok tümör geliyor. Her baş ağrısının sonucu tümör gibi bir hastalığa çıkar mı?
Hayır. Az önce bahsettiğim gibi baş ağrısı artan özellikteyse, daha önce baş ağrısı yakınması yoksa, mesela anevrizmada da beyin damarlarında baloncuk dediğimiz intrakraniyal anevrizma tablosunda da bazen kişide mesela göz kapağı düşer.
Hı hı.
Göz kapağının düşüklüğüyle beraber çok şiddetli baş ağrısı tarif eder ve baş ağrısının özelliği, hayatımda ilk defa böyle bir baş ağrısı duydum. Sanki o an ölecekmiş gibi hissettim. Ve bir bilinç kaybı da olabilir yanında.
Hı.
Böyle bir baş ağrısı varsa bu bir anevrizma olabilir. Beyin damarındaki baloncuk olabilir. Buna artık eskisi gibi direkt anjiyo demiyoruz. Beyin MR anjiyo tekniği var. Onunla orada anevrizma olup olmadığını öğrenebiliyoruz. Veya eforla, ıkınmayla, şarkı söylerken, cinsel ilişki esnasında veya kabızlık var tuvalette ıkınırken çok şiddetli baş ağrısı, başımda sanki bir şey patladı, ölüyormuşum gibi hissettim, kusma oldu diyorsa bunlarda da yine anevrizmayı düşünebiliriz. Ama öykü çok tipik. İlk defa böyle bir baş ağrısı hissettim. Sanki beynimde bir şey patladı ve ölecekmiş gibi hissettim. Böyle bir cümle varsa bu anevrizma olabilir. Beyin MR anjiyo, beyin cerrahisi veya nöroloji uzmanına görünmenizde fayda var. Ha, tümörün kendisinde artan bir baş ağrısı vardır. Böyle anlık, ani, ölecekmişim gibi değil. Artan bir baş ağrısı vardır. Beraberinde örnek diyorum arka tarafta oksipital lobdaysa görme alanınızda görmeyle ilgili sıkıntı yaratabiliyor. Ön taraftaysa eğer göz sinirinize basıyorsa yine görmeyle ilgili sıkıntı yaratabiliyor. Ya da frontal bölge dediğimiz ön lobdaysa kişilik bozukluğu yapabiliyor. Ya benim babam böyle değildi, benim annem böyle değildi. Değişti, huyu değişti. Bu yine işte baş ağrısıyla beraberse beyin tümörü olabilir. Konuşma bozukluğuyla beraber olduysa beyin tümörü olabilir. Yani baş ağrısı, artan baş ağrısı özelliğinde kolda, bacakta kuvvet kaybı ya da bir tarafa doğru düşme şeklinde ısrarla tam felçlik beklemiyoruz. O tarafa doğru böyle hani bir arabanın rot balans ayarı yapılmamıştır. Sürersiniz, direksiyonu bıraktığınız zaman sağa veya sola doğru çeker. Bu kişilerde de sağa veya sola doğru yatma şeklinde görürsünüz. Bunlar bir kuvvet kaybının işareti olabilir. Bununla beraber olduğu zaman, yani bu nörolojik hasarlarla beraber olduğu zaman evet beyin tümörü olabilir. Ona yönelik tetkik yaptırmak gerekiyor.
Hı hı. Peki hocam beyin tümöründe ilk tercih cerrahi mi olmalı?
Beyin tümöründe iyi huylu mu kötü huylu mu? 1. Lokalizasyonu. 2. Büyüklüğü. 3. Radyolojik görüntüye göre tahmini cinsi hakkında fikir sahibi olmak gerekiyor.
Hı hı.
Bunların her birini ayrı ayrı irdeleyerek ya takip diyoruz ya Gamma Knife, Cyber Knife adını verdiğimiz yöntemler var. Onlarla işlem yaptırıyoruz veya cerrahisini yaptırıyoruz. Yani burada bunların her biri ayrı etken. Bunlara göre karar veriyoruz. Hepsi cerrahi diye bir kaydı yok.
Beyin tümörü ve diğer hastalıkları da işin içine katacak olursak check-up'la ilgili ne söylemek istersiniz hocam? Doğru mu sizce check-up yaptırmak ya da yaptırırken nelere dikkat etmeliyiz?
Şöyle beyin tümörü olarak ele almayayım. Genelleyeyim isterseniz.
Genel olur, daha iyi olur, evet.
Genelleyeyim. Çok çok sevdiğimiz yakın aile dostumuz. Kilolu. Yaklaşık 47-48 yaşında. 3-4 gün önce gidiyor. Check-up dediğimiz işlemi yaptırıyor. Ama 3-4 gün sonra kalp krizinden ölüyor.
Hı hı.
Check-up yaptırmıştı.
Sonuçta bir şey çıkmamış.
Niye öldü? Bir şey çıkmamış. Ama ne yaptı ki ne çıkmamış? Bugün özel hastanelere gittiğiniz zaman ben olayın oluş şekline bir şey demiyorum. Biz insan olarak evet görsellik güzel bir şey ama içi dolu mu diye bakmamız gerekiyor. Check-up'a başvurduğunuz zaman hele özel sigortanız varsa veya maddi yönlü biraz da iyi bir haliniz varsa yanınıza bir hanımefendi veriyorlar. O hanımefendiyle gidiyorsunuz. Basit bir EKG çekiliyor. Akciğer grafisi çekiliyor. İşte CBC biyokimya dediğimiz kan tahlilleri, idrar tahlili yapılıyor. Bir miktar para ödüyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Bir şey çıkmadı diyorsunuz. Bu check-up değil. Bu check-up değil. Check-up genel tıp bilgisi olan bir hekim tarafından öykünüz alınır. O öyküde yaşınıza göre muhtemel hastalıklara ait bulgular sorgulanır. Aile özgeçmişiniz sorgulanır. Ailede hangi hastalıklar daha fazla görülüyor? Tansiyonunuz ölçülür. Diğerlerine bakılır. Risk faktörleri ortaya konulur. O risk faktörleri ortaya konulduktan sonra da örnek işte ailede birçok insan beyin tümöründen gitti. Yaşınız da 40-45, baş ağrınız var. Bu hastanın bir beyin tomografi ya da MR'ını çektirmekte fayda var.
Hı hı.
Ya da ailede genç yaşta kalpten ölümler var. Bu kişiye siz sadece basit bir EKG yapmayın. Çünkü EKG o andaki, yani yanı başına verdiğiniz hanımefendiyle beraber giderken yaptırdığı EKG o andaki kalp krizini veya eskiden geçmiş bir kalp krizi varsa onu gösteriyor. Olması muhtemeli göstermiyor. Olması muhtemel için eforlu testler yapılmalı. Olması muhtemel için bir takım kan testleri var. Onlar yapılmalı. Orada eğer bir şüphe varsa veya öykü eğer çok sık ailede kalp krizinden ölen veya genç yaşta bypasslı olan varsa mutlaka ve mutlaka bu kişinin de kardiyolojik yönden iyi irdelenmesi gerekiyor. Gerçek check-up bunlar.
Ya da ailede akciğere ait bir hastalık varsa bununkini basit bir akciğer filmini değil, göğüs hastalıkları doktoru tarafından da ayrıca muayenesi yapılarak akciğerler dinlenerek ve toraks tomografisi çekilerek değerlendirilmesine fayda var. Ya da ailede meme kanseri öyküsü varsa yaşına göre hesaba katılıp verilmeli. Yaşına göre hesaba katılıp tetkikler yapılmalı. İşte gerçek check-up iyi bir genel tıp bilgisi olan hekim tarafından güzel bir şekilde öykü alınmalı, sorgulanmalı, ailesi yatkınlığına bakılmalı, yaşa bakılmalı, çalıştığı meslek dalı nedir? Bunlar da yine bazı şeyleri tetikleyebiliyor.
Tabii ki.
Bunlara bakılmalı ve buna göre ilgili branşlara yönlendirilip doğru tetkikler yapılmalı. Gerçek check-up bu.
Baş ağrısı ile ilgili şunu da sormak istiyorum hocam. Enseden gelen bir baş ağrısı stresle alakalı olabilir mi?
Enseden gelen baş ağrısı stresle alakalı olabilir. Bunlara gerilim tipi baş ağrısı deniliyor. İkinci bir yönüyle de şu, yine stresle beraber tansiyonumuz da yükselebiliyor. Tansiyon ağrısı da ensede olur.
Evet.
Ve tansiyon ağrısında beraberinde kulakta çınlama olur. Bir insan sürekli eli böyle ensesindeyse, kulağında çınlama varsa, bazı sabahlar kalktığında gözüm kanlanmış diyorsa veya burnundan falan böyle bir kan gelmişse bu kişinin gece uykudayken dahi tansiyonu yükselebilir. Ya da gün içerisinde stresle beraber eğer bunlar gelişiyorsa stresin tetiklediği tansiyonla bağlı da bunlar olabilir. O yüzden bu tür kişilerin de mutlaka ve mutlaka yakın tansiyon takibi yaptırmaları ve gerekirse düşük doz bir tansiyon ilacıyla beraber mutlaka kendilerini rahatlatacak melisa, bunların çayları var veya pasiflora otu veya magnezyum veya bunların karışımı, bu tür şeyleri destekleyerek hayatlarına devam etmeleri gerekiyor.
Yayınımızın sonuna da geliyoruz hocam. Son olarak şunu sormak istiyorum. Trigeminal nevralji denilen bir ağrı da var. Özellikleri nelerdir? Nasıl tedavi edilir? Bu soruyu da cevaplayalım.
Şimşek çakar tarzda yüzünüze vuran bir ağrı var. Hastaların dili, hangi dilden konuşsa konuşsun, eğitim düzeyi ne olursa olsun, şimşek çakar tarzda yüzüme vuran bir ağrı var ve şiddetli, dayanılmaz. Bunların birçoğu acaba dişimde bir çürük var mı diye diş doktoruna giderler. Diş doktoru dişini çeker, implant yapar ama ağrı devam ediyordur. Bu trigeminal nevralji bir şey yerken, yani çiğnemeyle beraber, soğukla beraber artabilir, tetikleyen unsurlar var. Burada trigeminal nevraljide bazen MR anjiyo yaptırdığınızda, damarlara baktığınızda 5. kranyal sinirle damarın birbirine teması olabiliyor. En son noktada cerrahidir. Beyin cerrahisi cerrahi ama en son noktadadır. Bir tıp profesörü arkadaşımın kardeşi, ailede genç yaşta kalp hastalığı var.
Bu genç arkadaşımız da yaklaşık 40'lı yaşlarda, 42 yaşında falan bypass ameliyatı olmuş bir kişi ve yüksek tansiyon hastası. Bu yüksek tansiyon hastası ilacını kullanıyor. Yine ekranlarınız aracılığıyla şu uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen tansiyon ilacınızı aldığınızda yine 6 ay veya yıllık takiplerinizi kardiyoloji uzmanınıza yaptırın. Elinizde bir tansiyon aleti olsun.
Hı hı.
Enseden başınıza vuran bir ağrı varsa, burnunuzda, gözlerinizde kanama varsa tansiyon takibi alın. O ilaç sizi ömür boyu götürmüyor. Kilo alıyorsunuz, ilaç yetmiyor. Ya da başka şeyler oluyor, ilaç eksik kalabiliyor. Yerine yenisi konulabilir. İlave ilaç eklenebilir tansiyonunuzu denge tutmak için. Veya diyete dikkat etmiyorsunuz veya kilo aldınız. Bunlarla ilgili sorunlar çözülmek ki tansiyon dengeye binsin. Bu genç arkadaşımızın son aylarda şiddetli yüzüne şimşek çakar tarzda ağrısı olmaya başlamış ve beraberinde de yüzünde böyle seyirmeler. Allah rahmet eylesin. Ölüm yıl dönümüydü dün. Eski başbakanlardan Bülent Ecevit yüzünün gözünün altında seyirme olurdu. Biz buna hemifasiyal spazm diyoruz. Hem hemifasiyal spazm hem de trigeminal nevraljisi var. Ve bu arkadaşımız gidiyor. Tabii doktor kardeşi, saygın bir meslektaşımız telefonla arıyor. Kendisinin görev yeri Ankara. Arkadaşların hepsi can siperine uğraşıyor. Tetkik yapılıyor. Beyin damarında da yine doğumsal genişleme var.
Hı hı.
Onun üzerinde herkes duruyor. Film işte çekiliyor. Buna işte anjiyo ile girelim mi, şunu yapalım mı, bunu yapalım mı? Bu doğumsal. Buna yapacak bir şey yok. Tansiyonunu ölçelim dedim. Geldi. Bir hafta 10 gün bunlarla uğraşıyorlar. Tansiyonu normal yüksek. İlaç alıyor musun? Alıyorum. Demek ki yetmiyor. Kardiyologla görüştüm. Konuyu size anlattığım gibi anlattım. İlacı düzenlendi ve ilaç düzenlendikten sonra bu ağrıları gitti.
Hı hı.
Bakın trigeminal nevralji sebep yüksek tansiyona bağlı olarak damarın kendisinin basınç artışı sonucu genişlemesi, o genişlemeyle beraber yanından geçen sinire teması ve bu temas sonucunda o ağrı ve o hemifasiyal spazm dediğimiz tablo. Şimdi siz tansiyonu düşürürseniz o basıncı düşüreceğiniz için teması engelliyorsunuz. Teması engellediğiniz zaman da ağrı bitiyor. Ama siz yok anjiyo yapalım, yok bu damara şunu yapalım veya kalkıp da biz bunlara karbamazepin veririz mesela nörolog arkadaşlar tarafından. O tansiyonu indirmediği müddetçe, damarla sinir arasındaki teması kaldırmadığın müddetçe istediğin kadar karbamazepin ver, istediğin kadar ilaç ver, o trigeminal nevralji, hemifasiyal spazm geçmez. Geçmez Melis Hanım. Sorunu ortadan kaldırmak gerekiyor.
Evet.
Etkeni ortadan kaldırmak gerekiyor. O yüzden trigeminal nevraljide asıl etken bulunduktan sonra ona yönelik tedavi yapılır. Beraberinde eğer azalmışsa veya geçmiyorsa veya tansiyon gibi problem yoksa Karbamazepin grubundan ilaçlar verilir, takibe alınır. Bunlarla ağrı azaltılır, hayat yaşanır hale gelir. Yoksa hayat çekilecek bir hayat değil bu ağrıda. Arkasından eğer buna rağmen devam ediyorsa bu sefer de bir takım işlemlerle şu bölgeden girilip sinirin o duysal dalları yakılıyor, bloke ediliyor ve ağrıyı duyması engelleniyor. Kaç yıl? 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl. Sonra tekrar yeniden yapılabilir. Bütün yöntemler kullanıldı, ağrı geçmiyor, hayat çekilmez bir halde. O zaman biz beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanları olarak arka taraftan açıp o sinirle damarın temasını engelliyoruz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine çok bilgi dolu bir yayın oldu. Tekrar bekliyoruz diyelim.
İnşallah en kısa zamanda sizlerle yayın yapmak, haberler.com'da olmak, bu ailenin bir ferdi gibi kendimi hissediyorum. Benim için büyük bir onur, büyük bir mutluluk.
Ne mutlu bize, biz de aynı şekilde hocam.
Teşekkür ediyorum.
Tekrar teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.